ए, वो तो सक्षम बनेगी, हम चाहे या तुम ना चाहो, लेकिन तू।
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Videoma başlamadan önce Kuhu ile Rajeev artık mutlu görmek isteyen kaç kişiyiz? Beğeni butonuna basarsanız sayımızı görmüş oluruz. otuz yedinci bölümde Rajeev Kuhu ile daha çok ilgilenip ona okuma yazma eğitim vermeye başlayacak. Ama Kuhu eğitimden çok aile ile ilgilenince Rajeev Kuhu'ya sert çıkacak. Rajeev'in Kuhu'ya sert çıkışını gören Avdeş bir anda gözü dönecek ve tüm ailenin başından aşağıya Kuhu'nun fotoğraflarını fırlatıp Rajeev Kuhu'yu hak etmiyor diye bağırıp ona kendisinin aşık olduğunu dile getirecek. Bu itirafı duyan Rajeev Avdeş'le birbirine girecek. Yine heyecan dolu sahneler bizleri bekliyor arkadaşlar. Videoma burada son verirken kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Yeni bir tanıtım videosuyla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.